Merhabalar arkadaşlar. Şimdi birinci dereceden denklemler. Üçüncü teste geçtik. ÖSYM tarzında sorular. ÖSYM nasıl sorar bunları? Tabii biraz daha detaylı, biraz daha problem tipi soracak. Şimdi hemen birinci sorumuza bakalım. 10 tane soru var burada. Hemen birinci sorumuza bakalım. 40 soruluk bir matematik testinde 4 yanlış bir doğruyu götürdükten sonra kalan her doğruya 5 puan verilmektedir. Tüm soruları cevaplayan bir öğrenci bu testten 125 puan aldığına göre doğru cevapladığı soru sayısı kaçtır? Ya, bu soru sık geliyor değil mi? Test kitaplarında falan. Bunun bir çözüm metodunu öğrenmek lazım. Şimdi şöyle. Mesela 4 yanlış ne yapıyormuş? 1 doğruyu götürüyor. Demek ki 4 yanlış 1 doğruya eşit puan olarak. Peki 1 yanlış kaç eşittir o zaman? Acaba? İçler dışlar yap. 4x eşittir 1, x eşittir 1 bölü 4. Ha, demek ki bir yanlışın puanı bir doğrunun puanın 1 bölü 4'üymüş. Doğru mu? Şimdi o zaman şöyle diyelim. Mesela doğru sayısı x olsun, yanlış sayısı y olsun. Denklemimi kuruyorum. X artı y kaç? 40 puan. Pekala. Şimdi her doğru kalan diyor ya işte. Ha şöyle puan olarak bakalım. Bir doğruya kaç puan veriyor? Artı 1 puan. Artı 1 puan. Yanlışa kaç puan veriyor? Eksi 1 bölü 4 puan. Çünkü doğru sayısının 1 bölü 4'e kadar puan veriyordu ya. Doğrunun puanını. Doğrunun puanı 1 ise yanlışın puanı 1 bölü 4. Şimdi kalan net, yani nete diyor yani. Doğrular yanlış götürdükten sonra kalan şey nedir? Nettir değil mi? Onun ifadesi. İşte netim şu kadar diyor mesela öğrenci. Mesela diyelim ki 10 doğru yapmış. 8 yanlış yapmış. Şimdi 8'i 4'e bölersin. Kaç? 2. 10'dan 2'yi çıkarırsın. 8 net. Ha, işte bu. Mesela örneğin. Şimdi her net içinde 5 puan veriyor diyor. Kaç puan almış bu arkadaş? 125 puan almış. 125'i 5'e böl bakalım. Kaç çıkıyor? 25. Demek ki 25 tane neti varmış. Yani doğrunun puanlamasından x ile 1'i çarp x eksi yanlışın puanlamasını çıkarınca yanlış sayısı y, bir tanesinin puanı 1 bölü 4 çarparsan eksi y bölü 4. Bunu çıkarınca da kaç oluyormuş net sayısı? 25. Bu denklemi çözersek biz doğru yanlış sayısını buluruz. Şöyle yapalım. İstersen burayı direkt 4 ile çarp. Zaten şunu payda eşitlesek veya 4 ile çarpalım şöyle. Ne olur? X artı y eşittir 40. 4x eksi y eşittir 100 olur. Hani 4 ile çarpınca şu 4'ler gidiyor. 4x eksi 4 çarpı y bölü 4'ten 4'ler sadeleşiyor. 4x eksi y 100. Taraf tarafa toplarsan y'ler gider. 5x eşittir 140. X eşittir 140 bölü 5. 150 olsa 30 olacaktı. Demek ki 2 tane eksik 28. Yani doğru sayımız 28'miş. 28 ise yanlış sayım kaç o zaman? 12. Hepsini cevaplamış ya arkadaş. Bu şekilde 12'yi 4'e böl 3. 3 tane çıkarırsan 25 neti alıyorum. Bir kahve dükkanında müşteriler için hazırlanan her bir büyük bardak içecekte 12, her bir küçük bardak içecekte 6 gram kahve bulunmaktadır. Bunları okurken böyle yazmak lazım arkadaşlar. Mesela bunda kaç tane var? 12. Bunda kaç tane var? 6 gram. Bu dükkanda belirli bir günde hazırlanan bu içeceklere toplam 900 gram kahve kullanılmıştır diyor. Büyük bardaktan x tane kullanmış olsun, küçük bardaktan y tane kullanmış olsun. Şimdi o zaman gram ile çarparsın değil mi? 12x artı 6y eşittir 900. X tane büyük bardak var ve hepsi 12 gramsa 12 çarpı x olur toplam ağırlığı. Bu da 6 çarpı y olur ve toplam ağırlık 900. Ve kullanılmış ve küçük bardakta hazırlanan içecek sayısı büyük bardakta hazırlanan içecek sayısından 15 fazla olduğu görülmüştür diyor. Küçük bardakta hazırlanan büyük bardaktan 15 fazlaymış. Yani y eşittir x artı 15'miş. Doğru mu? Buna y değil de mesela şuna x tane, şuna x artı 15 tane diyebilirmişiz. Bunu devamını okusaydık. O zaman şurada y yerine biz kaç yazalım? X artı 15. Yani şöyle olacak. 12 çarpı x artı 6 çarpı x artı 15 eşittir 900. Düzenleyelim. 12x artı 6x artı 90 eşittir 900. 90'ı karşıya atarsan eksi olarak geçer. Şimdi her iki tarafı 18'e böleceğiz. X eşittir. Şimdi bunu 9'a bölsen ne olur? 90. Bunu 9'a bölsen 2. X eşittir 90 bölü 2. Bu da buradan 45. Demek ki büyük bardak sayısı 45. Küçük bardak sayısı 45'e 15 eklersen 60 tane. Bu içeceklerden toplam kaç bardak satılmıştır diyor. 60 ile 45 toplarsak da 105 tane olur. Mantık bu yani. Bilmiyorum karışık geldi mi? X artı 15. X. Çarptık bunları. Toparladık. X'i bulduk. O zaman bu 45, bu da 60 toplam bardak sayısında bulduk. Aslında problemlere de bir nevi giriş yapmış oluyoruz artık burada. Zaten problemler denklemlerle çözülüyor arkadaşlar. 15 tavuğun bulunduğu bir kümeste bir günde tavuklardan bazıları 2, bazıları 1 yumurta yumurtlarken geri kalanlar ise hiç yumurta yumurtlamamıştır. Şöyle yapalım. 0, 1 ve 2 yumurtlama sayısı. Kaç tavuk var?
15 tavuk var. Şimdi bir yumurta yumurtlayan tavuk sayısı hiç yumurta yumurtlamayan tavuk sayısına eşittir diyor. Yani bu x ise bu da x'miş. Şimdi x, x daha kaç yapar? 2x. Tamamı kaçtı? 15. Buraya kaç kaldı o zaman? 15 eksi 2x. Toplam 2x ya. Tamamı da 15 tavuktu. O zaman tavuk sayısı buraya 15 eksi 2x kaldı. Bu kümeste bir günde elde edilen toplam yumurta sayısı 12'dir diyor. Toplam yumurta sayısına bakalım. Şimdi buradan hiç yumurta gelmiyor değil mi? 0 çarpı x. Buradan x çarpı 1. X tane tavuk vardı. Hepsi bir yumurta yumurtluyor. Artı buradan ise tavuk sayısı çarpı 2. Hepsi ikişer yumurta yumurtluyor. Ve toplam kaç yumurta gelmiş? 12. Burada zaten 0. Burası x. Dağıtalım şu 2 içeriye. Böyle oluyor. Eksi 4x. Burası eksi 3x oluyor. Artı 30. Hatta 30'da karşıya atalım. 30'da karşıya atalım. Eksi olarak geçer. Eksi 3x eşittir. Eksi 18 oluyor. Her iki tarafı eksi 3'e bölersen x buradan ne oluyor? 6. Şimdi bunları yerlerine yazalım. 0 yumurta yumurtlayan 6. Bundan 6. 12. Buraya kaç kaldı? 3. 2 yumurta yumurtlayan soruyor. 3 tane tavuk vardır o şekilde. Bir sinemada farklı sayıda koltuk kapasitesine sahip 1, 2 ve 3 numaralı salonlarda belirli bir günde gösterimde olan A, B, C filmlerinin seansları ve hangi salonda gösterimde oldukları aşağıda tabloda gösterilmiştir. Salon 1, salon 2, salon 3. Bu 3 film belirlenen günde tüm salonlarda tam kapasiteli izlenmiştir. A filmi izleyen izleyici sayısı 140. İşte C'yi izleyen, B'yi izleyen 60 fazla. Şuraya yazalım. A neymiş? 140. Ve ondan sonra C de eşittir B artı 60. Buna göre 3 numaralı salonun koltuk kapasitesi kaçtır diyor. Şimdi farklı sayıda koltuk kapasitesine eşit. Mesela salon 1'in koltuk kapasitesi X olsun. Salon 2'nin Y olsun. Salon 3'ün Z olsun. Şimdi A diyor toplam 140'tır diyor A filmi izleyen. A filmi burası var. Bir de şurası var. Yani toplam X artı Z kişi izlemiş. Bu da buradan 140. C'ye bakalım. C nedir? Z ve Y değil mi? Buraya yazalım şimdi C'yi. Z artı Y. B nedir? X artı Y değil mi? B izlediğinde X artı Y artı 60. Şu denklemlere göre yazıyoruz. Burada Y'ler gider. 0 kalır. Z eşittir X artı 60 kaldı. Hatta bunu da şuraya yazalım isterseniz. Altına yazayım şöyle. Z ya da oraya yazmayalım. Dur, kafanız karışmasın.
Z eşittir x artı 60. Bakın burada bir denklem var. Burada bir denklem var. Bu iki denklemi ortak çözeceğiz. Nasıl çözelim? Yerine koyma metodu mu yapalım? Yok etme metodu mu yapalım? İkisi de olur. Yerine koyma metodu yapalım. Ne diyelim? X artı. Şimdi Z gördüğümüz yere şurayı yazalım. Yani x artı 60 yazalım. Z gördüğümüz yere. Eşittir 140. 2x eşittir 80. X buradan 40 olur. X 40 ise 40 artı 60'tan Z de kaç olur? 100. Desem burada yaz. Bize neyi soruyor? 3 numaralı koltuk kapasitesi kaçtır? 3 numaralı koltuk neydi? Z'ydi değil mi? O zaman 100 olur. Hocam iki tane Z var gibi düşünme. Sabah bize mesela işte neydi? İzleyici oluyor. Akşam da bir Z. Yani o sabahki ayrı bir izleyici. Onlar geliyor gidiyor. Tekrar öbür izleyiciler. Cevabımız 100 oluyor buradan. Bir şarkıcı verdiği bir konserde her biri 4 ya da 5 dakika olan toplam 10 şarkı söylemiştir. Ve her iki şarkı arasında 3 dakikalık mola vermiştir. Şimdi 4 dakikalık olan 5 dakikalık olan, tamam. Bu şarkıcının konseri ilk şarkının başından son şarkının bitimine kadar toplam 70 dakika sürmüştür. Şimdi arkadaşlar bu tür soruda iki çözüm metodu var. İkisini de göstereyim. Şimdi önce şöyle bakalım. Mesela 4 şarkı sayısı kaç olsun? X olsun. 5 dakikalık şarkı sayısı ne olsun? Şarkı sayısı Y olsun. Toplam X artı Y şarkımız kaç tane? 10 tane. Tamam. Peki dakikamız kaç? 4 dakika buna gidiyor her şarkı için. 5 dakika buna gidiyor her şarkı için. Bunlar çarparsın şarkı sayısıyla eşittir. 70 değil bak. Her şarkı arasında 3 dakika mola vermiş. Örneğin 3 tane şarkı söylemiş olsa kaç mola yapıyor? 1, 2 değil mi? Mesela 4 şarkı söylemiş olsa 3 mola. Yani şarkı sayısından bir az sayıda mola yapıyor. 1, 2, 3. Şimdi 10 şarkı söylemişse 9 tane mola yapmıştır. 9 mola 9 çarpı 3 kaç yapar? 27 dakika molaya gitmiş. 70'ten 27'yi çıkart. Bu da 43 olmaz mı? Demek ki bizim dakika sayımız da 43'müş toplam şarkılar söyleme. Bu denklemi çözersek olayı çözeriz. Bizden ne istiyor? Y istiyor. Fark etmez. İster x'i götür, ister y'ye götür. X'i istiyor. Ben önce x'i götüreyim daha kolay diye. Eksi 4 ile çarpıyorum. Ne oluyor burası? Eksi 4x artı 4 gitti. Eksi 4y artı 5y. Bir tane y kaldı. Eksi 40 artı 43 3 kaldı. Y 3'müş. Şu yerine yaz. X kaç oldu buradan o zaman? 7. Y 3 ise X 7. 4 tane şarkı, 4 dakikalık şarkılardan kaç tanedir diyor. X'i soruyor bize. 7 tane olur cevabımız. Bakın farklı bir çözümü daha var dedim. O da şu. Şurayı sileyim mesela.
Şöyle oluyor arkadaşlar. Benden ne istiyor? 4 şarkıdan buna x diyorum. Buraya ne diyorum? 10 şarkı söylemiş ya, buna da 10 eksi x diyorum. Hani y demiyorum da böyle. O zaman şöyle oluyor. Dakikam 4 çarpı x artı 5 çarpı 10 eksi x eşittir. Toplam dakikamız kaçtı? 43'tü. Düzenliyorsun. 4x artı 50 eksi 5x eşittir. 43. 4x eksi 5x eksi x 50'yi karşıya at. 43 eksi 50 eksi 7. Her iki tarafı eksi 1'e böl veya eksi 1 ile çarp. X eşittir 7 oluyor. Bu da diğer bir yöntemi. Artık hangisi işinize gelirse. X'e y diye çözebilirsin veya x'e 10 eksi x dersin. Biraz öğrenci bazen bunu biraz karıştırıyor. Ben x'e y'den gidiyorum daha çok. Ama bu yöntemi de öğrenmeniz lazım. Bazen daha kolay oluyor görüldüğü gibi. İşlemi daha az oluyor sanki. Diyelim. Bir teneffüs arasında öğretmenler odasındaki 19 öğretmenden her biri birer bardak çay içmiş ve toplam 13 tane küp şeker kullanmıştır. Bak 19 öğretmen var. Birer bardak çay içmişler. Bu öğretmenlerden bazıları şekersiz, bazıları tek şekerli, diğerleri ise iki şekerli içmiştir. 0 şekerli içen, 1 şekerli içen, 2 şekerli içen. Tamam. Şimdi çayını şekersiz içen öğretmen sayısı tek şekerli içen öğretmen sayısının 2 katıdır diyor. Şekersiz içen, tek şekerli. Mesela ben buraya x dersem burası kaç oluyor? 2x. Çünkü bak şekersiz içen, tek şekerli içenin 2 katı sayıda. Burası kaç oldu? 3x. Toplam kaç öğretmen vardı? 19. Burası ne oldu? 19 eksi 3x. Değil mi? Sayı olarak kaç kaldı? 19 eksi 3x. Şimdi toplam kaç şeker kullanılmış? 13 tane küp şeker kullanılmış. Bakalım. 0 ile 2x çarpacağım değil mi? Toplam küp şeker sayısını bulmak için. Artı 1 ile x'i çarpacağım. Artı 2 ile 19 eksi 3x'i çarpacağım ve ben bunu 13'e eşitleyeceğim. Burası zaten 0. X artı. Bunu dağıt. 2'yi çarp bakalım şöyle. Bunları topla. Eksi 5x. 38'i karşıya atarsan eksi 38 diye geçer. Burası eksi 25 olur. Her iki tarafı eksi 5'e böl. X eşittir 5. O zaman hemen sayılarını yazalım. 0 şeker içen 10 tane. Burası 5, 15. 19'du. Buraya kaç kaldı? 4. Neyi soruyor? 2 şekerli içen öğretmen sayısı. Cevabımız 4 olur.
Bir görüntülü konuşma sırasında çevresi 36 santim olan bir telefonun ekranının görüntüsü aşağıda verilmiştir. Telefon ekranının alanı küçük resmin alanının 12 katı olduğuna göre diyor. Telefon ekranı alanı küçük resmin alanı 12 katı olduğuna göre A çarpı B kaçtır diyor. Hemen bakalım şimdi arkadaşlar. Şuraya bir telefonu çizelim. Burası kaç? 4. Burası kaç? 2 santim değil mi? 4 artı 2 6. 6. Burası B. Burası da ne? A. Bu uzunluk ne? A artı B. Bu uzunluk da A artı B. Şimdi çevrediğin zaman hepsini toplarsın. A artı B, A artı B daha ne olur? 2 çarpı A artı B olur değil mi? A artı B artı 6 6 daha 12. Bu da buradan 36. 2 çarpı A artı B eşittir 24. Her iki tarafı 2'ye bölersen A artı B buradan 12 çıkar. Karşımıza bir denklem çıktı. Tamam. Şurayı istersen 2A artı 2B'de önce. Sonra 2 parantezini al falan. Peki bu cebimizde dursun. Şimdi diğer verdiği bilgiye bakalım. Diyor ki telefon ekranının alanı. Alan dediğimiz nasıl bulunur? Uzun kenarla kısa kenarı çarparsın. Yani nedir? A artı B çarpı 6. Diğer küçük telefonun küçük ekran alanı nedir? Burası 2 ya, burası A ya. 2 ile A'yı çarparsın bu sefer. Tamam mı? 2 çarpı A. Bu da böyle 2 çarpı A. <clears throat> Diyor ki bak telefon ekran alanı küçük resmin alanının 12 katıdır. Bak telefonun alanı bu. Küçük resmin alanı bu. Bu eşittir bu çarpı neymiş? Çarpı 12'ymiş. Şöyle yapalım. Bak telefon ekran alanı bu. Küçük resmin alanı bu. Telefon eşittir K çarpı 12 diyelim. Peki bunu biraz düzenleyelim. 6A artı 6B eşittir 12 kere 2 24A. 6A'yı karşıya at. 6B eşittir 18A. Ondan sonra A bölü B'ye ulaşalım isterseniz. Ya da her iki tarafı 6'ya bölelim şöyle bir önce. 6'lar gitti. Buradan devam edelim. B eşittir 3A. Sıkıntı var mı burada? Yok. Bunu da yapabildim. Bak burada 6, burada 12 ya. 6'ya böl 2, 6'ya böl 1. Onu yapmadım kafanız biraz karışmasın diye. Ama direkt öyle yapsak daha da hızlı gidersin. B 3A buldum. Bak iki denklem oldu elimizde, görüyor musun? Elimizde iki denklem var. O zaman şimdi burada B gördüğün yere 3A yaz. Bak yerine koyma metodu. İkinci metottan yapıyoruz. Hani bir yok etme vardı, bir yerine koyma vardı. İkinci metottan yapıyoruz.
Dedik ya hangisi daha kolayına gelirse. Burada yerine koyma metodu daha kolay yani. Gidip de işte B'yi karşıya at falan uğraşmaya gerek yok. B gördüğün yere 3A yaz. A artı 3A eşittir 12. 4A eşittir 12 ise A buradan 3. A 3 ise B nedir? 3 kere 3'ten 9 olur. 3 çarpı 9. A çarpı 3 çarpı 9 buradan 27 olur. Tamam oğlum. Geleceğim bir saniye oğlum. Şimdi mesela şunu yapabilirsin. Tamam oğlum. Şimdi mesela A artı B 12 ya. B'yi bu tarafa at. 3A eksi B de 0 olur. Bak B'yi bu tarafa. Taraf tarafa topla. Yine A'yı bul. B'yi bul. Oradan da yapabilirsin. Geliyorum oğlum bir saniye. Evet 8. sorudan devam edelim. Bir çay evinde kullanılan şekildeki makinede içecek bileşenlerden her biri 50 mildir diyor. Yani mesela şurası 50, 50, 50 bu şekilde anladığımız kadarıyla. Sıcak su, dem demiş bunlar. İşte normal çay, demli çay. Normal çayda iki tane sıcak su, bir tane dem oluyormuş. Demli çayda ise bir tane sıcak su, iki tane dem oluyormuş. Şimdi diyor ki bu makinede bir günde kullanılan sıcak su miktarı 8 litre ve dem miktarı 7 litre olduğuna göre içilen normal çay sayısı kaçtır? Şöyle bakacağız arkadaşlar. Şimdi şuraya yazalım. Normal çay, demli çay. Normal çayda ne var? Hop, düştün mü oğlum? Üstüne mi bastın topun? Üstüne mi bastın topun? Topun üstüne basmayacağım oğlum. Dikkatli ol, hadi bakayım. Tamam. Şimdi normal çay, demli çay. Şimdi normal çayda ne var sıcak su? 2 tane sıcak su, 1 dem var. Demli çayda ne var? 1 sıcak su, 2 tane dem var. Şimdi normal çay diyelim X olsun. X tane olsun. Demli çay diyelim Y tane olsun. Tamam. X tane, Y tane. Şimdi bakacağız. Sıcak su miktarı. Şimdi normal çay X tane ya, sıcak su miktarı ne olur? X ile 2'yi çarparsın değil mi sıcak su? Çünkü bir normal çayda 2 tane sıcak su var ya. 2x. Hatta şöyle yapalım. 2 ile çarpmayalım. Şimdi şöyle olur. Mesela buradan kaç mil gelir? 100 mil. Burada 50 mil. Burası 50, burası 100. Tamam, bir uğraş bakalım oğlum. Tamam, soru çözüm bakacağım sana, olur mu? Şimdi 2 sıcak su 100, mesela x tane normal çay var ya, sıcak su ne gelir buradan? 100x gelir. Çünkü bir sıcak sudan 100 mil gidiyor. Bir normal çayda sıcak su olarak 100 mil gidiyor. O zaman x tane 100x artı.
Buradan ise demlen ise 50 tane gelir. 50 mil gider mesela bir tanesinden. O zaman bu da 50 Y. 8 litre diyor. 8 litre dediğin 8000 mildir. 8 litre. Buraya 8000 yaz. Sonra buradan birer tane sıfır götür şöyle. Bu şekilde bırakalım. Yani 10x artı 5y eşittir 8. Birinci denklemimiz bu. Peki ikinci denkleme bakalım. Şimdi dem miktarına bakalım. 7 litreymiş. Şimdi dem miktarı normal çaydan, normal bir tane çaydan 50 mil dem geliyor. O zaman x tane normal çaydan 50x gelir. Artı. Ve burada ise demli çayda ise 100 mil dem geliyor bir tanesinden. O zaman y tanesinden 100y gelir. Bu da eşittir 7 litreymiş. Yani 7000 mil. Yani şu sıfırları götürelim birer tane. Buradan ise 5x artı 10y eşittir 700 gelir. İşte normal çay sayısı kaçtır diyor. X'i soruyor bize. Y'yi yok etmemiz lazım. Fark etmez. Hemen bakalım şimdi şöyle. Buraya o zaman eksi 2 ile çarpalım. Eksi 2. Eksi 2 çarpı 10. Şöyle yazalım. Eksi 20x eksi 10y eksi 1600. 5x artı 10y eşittir 700. Bunlar gidiyor. Burası eksi 15x. Burası da eksi 900. Her iki tarafı eksi 15'e bölüyoruz. Bir kere eksi eksiye böldüm artı. 90 15'e bölersen 6. Yani buradan cevabımız 60 çıkıyor. Yani klasik bir ÖSYM sorusu gibi aslında arkadaşlar. ÖSYM bundan illa bir tane soruyor. Bir tane kesin soruyor bu tarz bir soru. Daha fazla sorabiliyor. Aşağıda gösterilen teraziler dengelidir. Bu ağırlıkları kilogram cinsinden olduğuna göre işte bunun toplamı kaç kilogramdır diyor. Bunun bir tanesinin ağırlığına x diyelim. Buna da y diyelim şöyle. X, X, Y, Y. Ne oldu burası? X artı 4 eşittir 3y birinci denklem. 2x eşittir 2y artı 4 de ikinci denklem. Şimdi biz bu iki denklemi çözüp olayı halletmemiz lazım. Yerine koyma metodu yapalım. Yani şurada x'i yalnız bırakalım. X nedir? X eşittir 3y eksi 4'tür. Bu gördüğümüz x de burada yerine yazalım. Yani 2 çarpı 3y eksi 4 eşittir 2y artı 4 yapalım. Evet, yerine koyma metodu. Burada bulduğumuz x'i burada yerine yazdık. Bunu çarpalım. 2'yi içeri dağıtalım. 2y'yi buraya atarsak 4y. Eksi 8'i buraya atarsak artı 8, 12. Y buradan 3. Y 3 ise x'i bulalım. 3 kere 3 9. X de buradan 5 çıkıyor. Bu x'in toplamı da 8 olur.
Son sorumuz Arda, Banu ve Cemil isimli 3 arkadaş aşağıda gösterilen dart tahtasına 4'er isabetli atış yapmıştır. Bu dart tahtasına yapılan her bir isabetli atış için isabet eden bölgenin rengine göre puan verilmektedir. Mesela buraya atılan bir şey için X puan verilsin. Burada Y puan verilsin. Şöyle yapalım. Burada Y puan verilsin. Arda 27 puan almış. Mesela şimdi Arda buraya bir tane atmış. O zaman buradan X puan gelir. Buraya 3 tane atmış. 3Y. Bu da buradan 27 puan almış. Banu'ya bakalım. 2 tane X'e 2 tane Y'ye atmış. Yani 2X artı 2Y. Bu da 34 puan gelir. Diğeri de 3X artı Y olur değil mi? X puan gelen bölgeye 3 tane atmış. Y puan gelen bölgeye bir tane atmış. Bu da nedir diyor bize. O zaman bunu şöyle yapacağız. Şu denklemi çözüp şunu bulacağız. X ve Y'yi bulacağız. Yerine yazacağız daha sonra. Şimdi burada mesela ne yapalım? X'i yok edelim. Eksi 2 ile çarpalım. Şöyle bir şey olur yani. Eksi 2x eksi 6y eşittir. Eksi 54. 2x artı 2y eşittir 34. Taraf tarafa toplarsak eksi 4y eşittir. Eksi 20. Her iki tarafı eksi 4'e bölersek y buradan 5 olur. Y 5 ise yerine yazsak 3 kere 5 12. 3 kere 5 12. X de buradan 15 olur. Şöyle yazalım istersen. X artı 3 kere 5 15 27. Ha, X de buradan 12 oluyormuş pardon. X 12 Y 5. Bize neyi soruyordu? 3x artı y nedir diye soruyordu. X yerine 5 yaz. Y yerine 12 yaz. 3 kere 5 15 artı 12. Bu da buradan 27 oluyor. Ama işlem hatası mı yaptık bakalım. Yanlış yazmışız evet. X yerine 12 yazacağız. Y yerine 5 yazacağız. 3 kere 12 36 artı 5. Bu da buradan 41 oluyor. İki tane daha testimiz kaldı. Diğer testte de görüşmek üzere.